Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatma Taşkesen, giyim hocasıyım.
Burada ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Burada ilk önce makine tanıtımını yapıyoruz. Daha sonra iplik takmayı, alt ipi, üst ipi gösteriyoruz. Ondan sonra küçücük kumaşlar ellerine verip örnek kumaş olarak düz dikiş çalışmaları yaptırıyoruz. Ondan sonra kendi istedikleri etek olsun, bluz olsun, gömlek olsun, büyük ürünlere geçip onları diktiriyoruz. Makinenin mesela bölümlerini tanıtıyoruz. Ondan sonra iplerin kalitesini, çeşitlerini tanıtıyoruz. Kumaşların çeşitlerini tanıtıyoruz. Ona göre istedikleri ürünleri dikebiliyorlar.
İlgi nasıl?
Efendim?
Kadınlarımızın ilgisi nasıl?
Valla kadınlarımızın ilgisi çok yoğun. İşte gördüğünüz gibi maşallah çok memnunlar. Hepsi de biz de çok memnunuz onlardan. Özellikle de ilk başta Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin Beyoğlu'ndan çok memnunuz. Böyle bir kursları bize açtığı için, bayanlarımızın faydalandığı için ona çok çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Biz kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Sultan Ekinci. Ben de buradaki bayanlardan biriyim. Ve biz gerçekten çok memnunuz buranın açılmasıyla. Yani eğer böyle bir imkanları varsa evde oturmasınlar, gelsinler. En azından Allah'ın izniyle inşallah ileride onların da böyle hani kendileri evlerine bir katkı sağlayabilirler. Bütçelerine en azından, eşlerine.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Özgül Eren.
Özgül Eren.
Evet.
Bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hocam yani çalışma hakkında iyi bir şeydir. Yani bayanlara hem evde hem maddi hem manevi katkıda bulunuyoruz. Yani alışmaya çalışıyoruz. Alışsak bir gün bize yararlı olur. Yani bir hocanın dediği gibi kendimize bir dikiş kursu açabiliriz. Bir dikiş yeri açabiliriz.
Semtinize yakın burası.
Evet, semtimize yakın hemen. Çocuğum da burada. Ana sınıfta.
Evet.
Memnunuz.
Çocuğun da ana sınıfına geliyor aynı zamanda.
Evet, ana sınıfında hocam. Bir tane kızım da kursa geliyor. Kütüphaneye. Memnunuz hocam.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin ablalar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sultan Çetin. Bu kursta memnunuz. Yani hiç olmazsa kadınlar evde boş boş vakitlerimizi değerlendiriyoruz. Burada harika görüyorsunuz, burada harika çocuklar.